Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeye baktım da. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler jimnastik iki yapıyoruz. Ee, biz bu aralar az çekiyoruz da biz yeni başladık. Ama e, ba bayağıdır çekmiştik. Ama çekmeye başladık. Şimdi bol bol çekiyoruz. Şimdi gözüm kameraya bakmaya olabilir ama bakıyor şu an. Arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi size jimnastik öğretmenliği yapacağım. Arkadaşlar ilk şunu başlat. Tam yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar size bak bir şey bak buradan arkadaşlar oradayım ama takla atacağım şimdi. Bakın. Arkadaşlar takla. Jimnastik iki. Hadi one. Two, ayak yukarıda. Arkadaşlar eller böyle, ayak yukarıda. Üç, iki, bir. Allah olmadı. Bu. Ama amut. Ama bu taraftan şöyle şöyle yaptık. Böyle böyle yaptık, olmuyor işte. Ama bu taraftan arkadaşlar böyle kalkamıyoruz. Zor oluyor ama yapacağım. Aha kalktık. Abi bir gelsene. Evet başka bir şey yapacağım. Abi gel. Al şu kamerayı tut bana doğru. Şey yapacağım. Şey. Jimnastik şeyini söyle. Arkadaşlar abim bir tutsun şu kamerayı. Çevir abi. Heh. Abi tut bana doğru kamerayı. Şimdi. Pembe değil değil mi?
Pembe.
Arkadaşlar bir dakika.
Allah. Ha.
Arkadaşlar.
Tamam pembe.
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi.
Yok olmadı.
Yemin.
Oldu.
Arkadaşlar şimdi sizlerle şöyle bir şey yapacağız. Şimdi beni iyi izleyin. <laughs> One, two, three. Arkadaşlar bunu evde de yapabilirsiniz. Hemen böyle kalktınız. Arkadaşlar dünyanın en uzun atlayışını yapacağım şimdi. One, two, three. Hop. Arkadaşlar oradan takla atacağız şimdi. Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Çok iyiydi değil mi ya? Bence acayip iyi. Şimdi arkadaşlar karate bilen varsa bu buraya ya, buraya abone olmayı unutmasın. Karate bilen varsa. One, two, three. Bacak açacağız arkadaşlar. Bacakları fulleme açıyoruz. Ayak ilk önce böyle duruyor. Çapraz bu tarafa doğru açacağım. Böyle değil, bu tarafa. Şimdi iki ayak böyle, bu ayak uzak. Burada böyle çektin ayağı. Bu arkadaşlar. Sonra dümdüz böyle yapacağız. Bu ayak böyle, iki ayak böyle. İlk önce çömüyorsun, sonra buraya yapıyorsun, açılıyor. Arkadaşlar genelde amut şöyle yapılıyor. Şöyle kaldırıyorsun kendini, oradan havaya kalkıyorsun. Ama yapamıyorum ben onu. Ama size şunu göstereceğim. Ha, onu yapmıştık. Şimdi de şey yapacağız. Kart bir ama kart bir. Kart bilen varsa şey yapsın. Arkadaşlar şimdi kartwheel'in şeyini yapacağız. Şimdi. Nasıldı? Sonra bak oradan geriye takla attığında öne takla atacaksın arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Dur bir dakika. Boncuk adına. Şimdi. Bak oradan doğru öne doğru takla attım. Arkadaşlar şöyle yürümeyi deneyeceğim. Tersine doğru takla atayım mı? Ben genelde bu tarafa doğru takla atıyorum arkadaşlar. Ama şimdi bu tarafına doğru takla atacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Tersine doğru. One, two, three. Allah iğrenç oldu arkadaşlar. Şimdi böyle yapalım. Çok iyi. Şimdi bap bap bap. Orada biraz zor dengede durdum. Ama neyse. Şimdi biraz şey yapacağız. Arkadaşlar penguen yürüyüşünü varsa yapınız. Bu biraz geliştiriyor. Dur şunu yapacağım. Çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlar ben size diğer videoda demiştim. Bu size takla atmayı alıştırıyor. Şu an atamadım. <laughs> Aman. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Abi kamerayı şeyini çek. Şimdi.
Arkadaşlar ama ilk karate hareketinde karate de var bu. Bak bu. İlk hareket hareketinde eller böyle. Hua, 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 hı, hı, hı. Arkadaşlar burada el şöyle gidecek. Hua, buradan. Bak el böyle gidiyor, sonra böyle gidiyor. Anladınız mı? Şimdi dur, yürümeyi deneyeceğim bunu da. İkisinde de bak çok yürüyemiyorum ama iyi oluyor. Şimdi bacak aşkı. Çok iyi. Bir tane de evet, e, makas yapalım. Dur, makas olmadı. Arkadaşlar size onların ismini söyleyeyim mi? Çubuk, kartal, makas. Makas. Ama aynen amutta şöyle yapabilirsiniz. O var ya. Çok iyi oluyor gene. Allah. Çok güzeldi arkadaşlar. Berabam. Bere bere bum. Bere.
Bir dursanıza Egemen. Bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar oradan şey yapacağım şimdi. Ellerimi tutmadan takla. Oo, çok iyi oldu. Arkadaşlar kartvilin adı kartvildir. Bak böyle yaptın, iki, iki ayak öyle değil. Bak böyle ayak. Havaya çıkarken böyle. Yavaşını gösterdim. Öyle arkadaşlar. Dur be, dönmeyi deneyeceğim. Oo, tek elle döndüm. Diyordur. Oh. Finish. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.